Mesela bir hoca düşünelim. Bir talebesine diyor ki al şu kitabı diyor. Gördüğünüz bu kitabı al. Sen diyor sana dört ay mühdet veriyorum. Bu kitabı güzel bir incele. Bununla alakalı bana bir rapor getir. Ödev bu. Talebe de kitabı alıyor tabii. Gidiyor, dört ay geçiyor. Ondan sonra hoca geliyor. Sunumu dinlemek için raporu dinleyecek. Talebe de geliyor karşısına. Hoca oturuyor şimdi. Talebeyi dinlemeye başlıyor. Bakalım ne yaptı şimdi. Talebe de diyor ki hocam diyor çok güzel bir hazırlık yaptım. Bu kitapla alakalı araştırma yaptım. Dört aydır böyle gece gündüz uyumadım. Çok gayret sarf ettim. Aferin oğlum falan. Şöyle anlat bakalım. Başlıyor anlatmaya şimdi. Diyor ki hocam diyor kitapta diyor mürekkep olarak filan markanın falan işte şeyi kullanılmış. Bu kitabın mürekkebi bu. Ha. Bu kapak, e, karton kapak filan markanın falan kalitesinde. Ondan sonra e, bakıyor buradaki dikişler işte şu seviyede atılmış diyor. Ondan sonra kitap diyor işte iki yüz elli sayfa. E, şamua kağıt kullanılmış. Kağıdın kalitesi de bu falan başlıyor. Şimdi hoca ne yapar bu durumda? Böyle bir sunuma, rezil bir sunuma karşı ne yapar? Şaşa kalır yani, değil mi? Ben ne dedim, bu ne yaptı? Ben sana diyorum ki al kitabı, bana güzel bir rapor getir, bununla alakalı sunum koy ortaya diyorum sana. Evet, sen kitaba çalışmış mısın? Arif abi çalışmış mı? Çalışmış. Çok çalışmış. Bak en ince detaylara kadar şeyler getirmiş. Ama benim istediğim şey bu değil. Benim seni dört aylık vazifelendirdiğim görev bu değil. Tamam. Onun için senin çalışmış olman evet faydalı bir şey mi? Olabilir. Kendine göre tabii bir faydası var. Yok değil. Bunları öğrenmiş olman, kitaba bu kadar detaylı çalışmış olman tamam bir faydası var ama Allah Teala insanı, bilim adamını vesaire artık dünyaya gönderiyor. Tamam. Gönderiliş amacı belli. Maksat ne? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bana ibadet etsin diye gönderdim. Dünyaya gönderiliş maksadımız bu. İbadet edeceğiz. Geldi, ibadet mübadet hiçbir şey yok. Allah'ı tanımak yok. Allah Teala'yı inkar var, her şey var. Ama çok çalışmış. Neye çalışmış? Evrendeki düzenler, Allah'ın koymuş olduğu, yaratmış olduğu işte dengeler vesaire, bunlar üzerine hassas ayarlar falan. Aynı o kitap sunumu gibi işte onlara kafa yormuş, şey yapmış falan, icatlar yapmış. Eh, icatlar yaptın ama senin dünyaya gönderiliş baş amacın ve maksadın bu değil. Bu maksadı yerine getirmediğin sürece o yaptığın çalışmaların hepsi boş. Ahirette boş. Bir şeye tekabül etmeyecek.